Bugün hep birlikte köpek çizmeyi öğreneceğiz. Önce köpeğimizin kafasının üzerindeki tüyleri çizelim. Daha sonra da köpeğimizin kafasını çizelim. Şimdi de ağzını ve ağzından çıkan bir dil yapalım. Kocaman yuvarlak bir burun çizelim. Yanaklarına da nokta koyalım. Şimdi de gözlerini çizelim. Kulaklarını yapmayı unutmayalım. Şimdi köpeğimize bir tasma çizelim. Gövdesini çizelim. Ve bacaklarını çizelim. Şimdi de köpeğimize bir kuyruk yapalım. Köpeğimiz bitti.